Ama Arjantin kültüründeki ben çok severim. Yani o beş numaranın bir tanımı vardır ve şeyi vardır. Trequartista diyorsun baba, şey gibi ya. Titan gibi yani, böyle sahaya hükmediyor ama öyle zaten. <laughs> Sokrates'e hoş geldiniz. M G İşbirliği'yle hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programında bir bölümde daha sizlerle beraberiz. Yine sorularınızı cevaplamaya çalışacağız. Armağan Ükünç soracak. Ben Caner Eler. Nacizane elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Armağan, nasılsın?
Çok teşekkür ederim abi. Gayet iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim. Ee, başlayalım istersen hemen çünkü bazen hızlı hızlı geçmek zorunda kalıyoruz.
Tıraş olmuşsun, çok yakışıklı olmuşsun.
Ee, teşekkür ederim. Yakışıklı tartışılır ama insana benzediğimi söyleyebiliriz.
Çok yakışıklı. Geçen hafta bir izleyicimiz yorumlara Caner abinin sakalını düzeltmek <laughs> istiyorum yazmış.
Ha. Öyle mi? Ben onu görmedim.
Herhalde ondan sonra berbere gittin.
Ee, evet. <laughs> Bir de berbere artık aralıkları uzattık malum. Ee, her şey enflasyonda patladığı gibi berber ücretleri de bayağı fantastik boyutta.
Mecburen. Çok yakışıklı olmuşsun abi.
Eyvallah.
Hızlıca giriyorum.
Hemen hemen.
Ahmet Ozan Tekin'in sorusuyla başlıyorum. Öncelikle Hekeşek'i ben sormuştum. Başka birinin ismi söylendi.
Hmm.
Arkadaşlarıma Caner Eler sorumu cevapladı diye hava atacaktım, atamadım demiş. Ama o soruyu Ahmet dışında Burak Yeğin de sormuştu. Biz galiba onun ismiyle sana yöneltmişiz soruyu.
Evet. Birkaç kişi sormuş galiba o soruyu, değil mi? Birkaç seyircimiz.
Doğrudur.
Ha.
Şimdi adını telaffuz edelim Ahmet Ozan Tekin'in, havasını atabilir. Ve yeni bir soru sormuş. Canınız sağ olsun, seviyorum sizi dedikten sonra. <laughs> Sporculara takılan en ilginç lakaplar ve hikayeleri nelerdir?
Teşekkür ederim.
Bu lakapları kimler takıyor demiş.
Uuu, geniş kapsamlı bir soru.
Çok.
Şimdi bir soru bir spordan sorsa daha kısa bir cevabı olurdu da. Ya ilk aklıma gelen hani çok popüler isimlerden herhalde Air Jordan. Yani zaten bambaşka bir şeye dönüştü. Ama ben mesela bak Michael Jordan'ın lakabından çok smaç şampiyonlarında da seksenlerde doksanlarda sonra Euroleague şampiyonu da oldu gelip Avrupa'ya. Dominique Wilkins'in lakabından çok severdim.
Nedir abi?
Human Highlight Film gibi bir şey vardır. Böyle çok uçan, acayip atlet bir oyuncu olduğu için, hani insanüstü gözüktüğü için insanın zirve böyle şey gibi anlatılırdı. Süpersonik, süper güçlü bir süper kahraman gibi anlatılırdı. Herhalde en çok, ya şimdi lakap meselesinde de şöyle bir kültürel olgu var. Bir, Amerika Birleşik Devletleri'nde çok fazla tabii. O, o sporlarda, yani Amerika'nın popüler e, üç dört sporunda çok fazla lakap var. Takma ad var, nickname var. Bir de Latin kültüründe çok fazla var aslında. Hep bak Türkiye'de gelen ya da Avrupa'ya gelen bildiğimiz e, Latin kökenli futbolcularda, ki İspanyollarda da var o, hep başına el gelir. İşte ne bileyim, benim çocukluğumdan en bildiğim El Buitre'dir. El Butragueño, e, Akbaba. Meşhur onların Akbaba üç beşlisi de vardır Real Madrid'in.
Evet.
Ee, onun dışında işte heh, El Nino, bravo.
El Nino, Fernando Torres.
Fernando Torres. Hemen Fernando Torres akla geldi.
Maalesef.
Ee, hep böyle başına el gelir. İşte şimdi hatırlayamadım da Di Maria'nın da öyle bir lakabı vardı. Hatta galiba Messi'nin bile var. Messi'ninki galiba Pire de tam e, İspanyolcası neydi hatırlamıyorum. O hızından dolayı hani Pire diyorlar. İşte El Pibe de Oro var mesela, Maradona'nın altın çocuk e, meselesi var mesela. Yani hep böyle bir e, o kültürde çok fazla var. O yüzden çok kulağa da hoş gelir. Chicharito mesela çok güzeldir. Küçük bezelye bence Javier Hernandez'in. Yani e, o, o kültürlerde yani hem Kuzey hem Güney Amerika'da bence çok fazla var. Bir de Latin tabii. Oraya İspanya'ya da gidiyor. Agüero'nun lakabı Kun. Kun. Aslında isim gibi yerleşmiştir. Ee, mesela öyle isim gibi yerleşmiş hani şey denir ya, şimdi burada reklam gibi olacak da hani bazı ürünleri ürünün e, gerçekten tanımıyla söylemeyiz de marka yerleşmiştir, dile pelesenk olmuştur. İşte mesela çay için vardır, belli kola için vardır, belli işte kağıt havlu için falan vardır. Bakkala gittiğinde istersin. Onun gibi mesela Magic Johnson öyle bir şey mesela. Magic de öyle. Asıl ismini çok az insan hatırlar. Yani Earvin, hani Magic Johnson diye. Bence en hani akla gelen onlar tabii ki öyküleri genelde yaptıkları veya bıraktıkları intiba üzerindendir. İşte Magic hani çok sihirli bir oyuncu gerçekten, büyülü bir oyuncu. E, pas yeteneğiyle, sahadaki oyun tarzıyla. Mesela ben basketbolda Pistol lakabını severim. Pistol Pete Maravich. Bir de oyun tarzıyla. Onun da pistol olması aslında tabancaya gidiyor. Tabancalı böyle e, silah göndermeli aslında lakapları çok sevmeyiz. Mesela Alberto Contador'un vardır, en büyük bisikletçilerden biri. İşte El Pistolero'dur. E, yani çok benim mesela çok hoşuma gitmez ama dile çok güzel gider. E, Pistol Pete'in de şeydir. Şut atarken lisede yanlış hatırlamıyorsam şuradan çektiği için, şutu yani biraz bu mekanikten çektiği için ve çok hızlı ve iyi şut attığı için hani tabanca çeker, hani böyle biraz vahşi batı göndermesi yaparlar Pistol Pete diye. Ya çok güzel lakaplar var. E, aklıma gelen futbolda mesela bence Roberto Baggio, yani Il Divino Codino, yani şey e, kutsal e, saç şeyi, e, e, at kuyruğu.
At kuyruğu.
Yani muhteşem bir lakap zaten. Çok yerleşmiş bir lakap. Neden olduğu malum. Yani nedenlerini soruyor zaten, söyleyince anlaşılıyor diye tahmin ediyorum. Aklıma gelenlerden biri de bak The Dream. Hakeem Olajuwon. Çok güzeldir bence. Hem o şeyi sağlar, e, şiirselliği Hakeem The Dream Olajuwon. Bir de bence Olajuwon'un öyküsü anlamında da çok güzel. Bu arada ünvanın verilmesi e, şeyde üniversiteye gittiğinde Houston Cougars'da oynarken oyun tarzının ve her şeyi çok kolaymış gibi yapmasını, işte çember altını domine etmesi, hani rüya gibi bir oyuncu. Rüyada görebileceğiniz tarzda bir oyuncu diyor antrenör galiba. Oradan gelen bir lakap. Ama bir yandan da Afrika'dan çıkıp, hani Nijerya'dan çıkıp ki e, o dönemde sonuçta seksenlerin başından bahsediyoruz. Yani dünyadaki Afrika'nın özellikle Amerika'daki algısını düşün. Şu anki şu an Amerika'ya gidip şey Afrika'ya gidip oyuncu avlıyor N B A scoutları. Ama o zaman için böyle bir şey tam yoktu. Hatta Houston Cougars'ın antrenörüne bir e, tanıdığı, bak Nijerya'da turnuvada bir oyuncu gördüm diyor. Hakeem Olajuwon'u tavsiye ediyor. Oradan yolculuğu Amerika'ya gidişi şeyi hatırlatır bana.
Coming to America filmi Eddie Murphy'nin. Orada da ana karakterin ismi Akim'dir bu arada. Yani başında H yok. Zaten İngilizce'de aslında Akim. Sonra doksanların başında Müslümanlığı iyice pratik etmeye başlıyor Hakeem Olajuwon. Ee, çünkü Nijerya'da hem Müslüman toplum var hem Hristiyan kökenler var. Mesela Türkiye'ye gelen J J Okocha yanlış hatırlamıyorsam galiba Hristiyan kökenliydi. Daha doğrusu dini inancı o yöndeydi. Ee, farklı bir şeyi var o konuda. Velhasıl e, Olajuwon da başına H ekliyor o yüzden. Yani dil olarak Hakim, o dilin gerçekten kökenindeki asıl e, başına H harfini ekliyor. Ama zaten asıl etkisi işte seksen dört draftında lige girip hem domine etmeye başlıyor. Yanında Ralph Sampson'la beraber büyük ikiz kuleler. Sonra Ralph Sampson sakatlanıyor. Çok büyük bir oyuncu ama takım bir türlü iyi gitmiyor. Hep Hakeem Olajuwon dirayetli, böyle içindeki güce e, gerçekten tutunan, bireysel olarak kendini sürekli geliştiren, zaten bireysel olarak sürekli çalışıp tekrarladığı için alçak post oyunu konusunda tarihin en iyisi denir neredeyse. E, zaten o Dream Shake işte hareketini geliştiriyor. Böyle literatüre geçen özel pivot hareketleri geliştiriyor. Bence bir pozisyonun, bir oyunun gelişiminde e, ciddi devrim yaratan da bir oyuncu. İşte quadruple double yapan bir adam yani. Hani dörtlü çift istatistik, bloklu e, dörtlü çift istatistik yapıyor. Bunu iki kez yapıyor bu arada. Tarihte efsane yani bu anlamda. E, işte nevi şahsına münhasır, unik bir oyuncu. Bir yandan da Jordan dönemine denk gelip, tamam Jordan'ın emekli olduktan sonra çifte <laughs> şampiyonluğu alıyor ama mesela Jordan'ın Bulls'unu oynarken de normal sezonda yedi üç e, galibiyet oranı var Houston'ın, e, Hakeem'li Houston'ın Jordan'a karşı. Jordan bile emekli olduktan sonra şey der, ben bir, oy, bir takım kursam, pivot seçsem tarihten, N B A tarihinden seçeceğim oyuncu Olajuwon der yani. Öyle büyük bir oyuncudur. Bence e, insanlara örnek olma, işte özellikle iyi para kazanmaya başladıktan sonra maaşının galiba yüzde beşini yoksul ailelere bağışlıyor her sene. E, işte büyük markalarla anlaşmıyor, daha küçük bir markayla anlaşıyor. Şimdi reklam yapmayayım ayakkabı markası olarak. O ayakkabı markasını çok ucuza satılmasını istiyor. Pahalı satarsanız anlaşmayacağım diyor. Çünkü fakir aileler de yoksul çocuklar da ulaşsın diyor benim ayakkabıma. Yani böyle çok bu anlamda da özel bir oyuncu. Bir de sonradan nesillere büyük etkisi oluyor. Malum biliyorsun işte Joel Embiid gibi şu dönem. Ya da birçok önemli uzun. İşte Alperen Şengün en son. Alperen de Hakeem'le buluştu falan. Ee, bu alçak post hareketleri, pivot hareketleri, o zarafet, e, oyun tarzı anlamında nesilleri etkileyen bir oyuncu. Oradan da bak lakaptan aklıma çok severim yani. Bence tarihteki en büyük oyunculardan bir tanesi, sadece pivotlardan biri değil diyeyim. Ama çok lakap var şimdi. Bu arada bisiklette hemen sözü El Purito var ya. Sergio Rodriguez. El Purito. Yani küçük ve endamı, ebadı küçük olduğu için böyle şey e, ilk böyle gençken antrenmanda büyük isimleri geçermiş. Onlar da dalga geçerlermiş işte sen pro gibisin yani. El Purito, küçük pro. <laughs> Buna benzetirlermiş çocuğu o yüzden.
Hemen bisiklet sorusuna geçeyim mi?
Geç hadi. Uzar çünkü bu.
Berker Yıldırım.
La, lakaplarda bisiklete geçersek çok uzar.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Berker Yıldırım sormuş. Senin izlediğim yayınlarda bayağı sıklıkla cevapladığım bir soruydu. Bir de burada cevaplaman iyi olur. Bisiklette kaçış grubu niye oluşur? Peloton niye ve kimlere kaçmaları için izin veriyor?
Şey diyormuşum. Eagle of Toledo falan diye giriyor <laughs> lakaplarla. Efsane Bahamontes yokuşçu. Toledo Kartalı. Bak böyle lakaplar çok güzeldir. Neyse biz kaçış grubuna geçelim. Şimdi kaçış grubunun ana sebebi özellikle de her yarışta, yani büyük haftalık turlarda da üç haftalık işte Fransa turu, İtalya turu gibi ya da haftalık bazı turlar işte şu sıra mesela biz programı çekerken Bask turu var mesela. Takip etmenizi öneririm bu arada, çok güzel bir coğrafyada e, nefis e, etaplar oluyor.
Müthiş.
Ee, dün Alaphilippe kazandı mesela etabı, çok güzeldi. Şimdi e, mesela bugün bu haftaki etaplardan bahsedelim. Ne oluyor? Bir etap başlıyor, belli bir coğrafyada gidiliyor. Bazen düz finişle bitiyor, bazen yokuşta. Her birinde de fark etmez. üç kişi, iki kişi, dört kişi, bazen daha kalabalık gruplar ki genelde dağlık etaplarda öyle olur. Kaçışa giderler. Kaçış dediğimizde peloton dediğimiz bütün bisikletçilerin olduğu bir grup olarak başlar. İçinden de bisikletçiler kaçarlar. İlk motivasyon tabii ki o günkü etabı bir şans, bir ihtimal düşük de olsa kazanmaya çalışmaktır. O etabı almaya çalışıyorlar. Nedir? Çünkü işte yüz yetmiş yüz seksen kişi başlıyor. Yarışların genel kontenjanı değişerekten. Eskiden yüz doksan sekizde Fransa turu mesela dokuz ay bisikletçiden katılıyordu şey takımlar. O kadar grubun içerisinden hep beraber gidilse birisinin yarış kazanma anlamında şansı daha az olur. üç dört kişilik, daha az kişilik gruplar. Bazen solo kaçış olur mesela. Denersin. Aslında bir imkansız kaçış, imkansız görev gibidir bu. Ama işte arada mesela uzun etap dört beş saat yağmur yağabilir, bir şey olabilir. Peloton o gün etabı istemeyebilir, çok hevesli olmayabilir, organize olamayabilirler. Kazanma şansın vardır. Bu bir. İkincisi, genelde kaçışa girenler daha büyük takımların, e, iyi takımların, favori takımların bisikletçileri olmazlar. Daha çok işte bu davetiyeyle gelen, wild card'la gelen veya bir sınıf alt takımlar vardır. Pro takım değil, pro kontinental takım. Onları bisikletçileri kaçar çünkü üstünde sponsorlar var, onları gösterir. Kendi ismini duyurur. Kaçış kilometresi yaptığında bir farkındalık yaratır hem takım hem kendisi için. Bu böyledir. Kontrat yılında iyi oynayan <laughs> N B A oyuncuları gibi düşün. Ee, bir bu motivasyon vardır. Bir de tabii stratejik olarak vardır son olarak. Yani bazen de iyi takımların bir bisikletçisi, domestik hizmetçi yani yardımcı bisikletçi gider. Özellikle büyük yokuş etaplarında yapabiliyorlar bu taktiği. İşte uydu istasyon taktiği diyorlar buna. Ee, çünkü etabın belli bir bölümünde favori arkadaki lider bisikletçiyle buluşur, bekler ve dağı onunla çıkar mesela. Bu da kaçışa önceden girerler. Mesela on yedi on sekiz kaçış, kaçış grubu oluşur bazen böyle etaplarda. Yani bu tip motivasyonları var. Bir de yarışın bir ritüeli gibi. Ya kaçış olmazsa gerçekten tuhaf olur. Bazen mesela büyük turlarda böyle orta ikinci, üçüncü haftalara geldiğimizde şey oluyor. Böyle yetmiş seksen kilometre geçiyor, kaçış grubu oluşmuyor. Çok tuhaf oluyor. Bunu peloton da istemez çünkü tempo çok düşmez orada. Düşmediği için de yorulurlar. Yani belli bir tempoya gelecekler ki öne sanki kement atmış gibi bir süre sonra yakalayacakları şekilde. Ee, Yani çok o, sürekli o full throttle yani bir e, şey Mad Max gibi geçmesini istemezler yani e, bütün etabın. Önde kaçış grubu gitsin. Arada üç dört dakika olsun. Ben rahat rahat arkada yiyeceğimi yiyeyim, suyumu içeyim. Bisiklet üzerinde çünkü onlar uyuyabilirler bile yani öyle rahatlar. E, o yüzden böyle bir kaçış grubu şeyi vardır. Formatı vardır, bir taktiği stratejisi gelişir. Her zaman her yarışta vardır bu.
Thomas De Gendt'e selam olsun.
İşte Türkiye turuna geliyor Lotto'yla. Tavsiye ederim yani. Yolu oralardan geçtiği zaman işte kıyı şeridinde İzmir, e, Bodrum'da başlayacak. Thomas De Gendt hakikaten bir, mutlaka bir etapta kaçacaktır.
Muhakkak kaçar.
Mutlaka. Spil Dağı etabına kaçacaktır muhtemelen.
Çok teşekkür ediyorum.
Zaten Breakaway Specialist ya da Breakaway Artist dediğimiz kaçış uzmanları da var. Bazen denerler. Bence bisikletin en mental anlamda to, e, özel hikayelerini imza atar bu adamlar. Thomas De Gendt bunların başında gelir. Zaten bu konuda özel, işte Fransa turunda kaçış ödülü var yani kilometre yapıyorsun. Sana e, şey işte fuga artist denir buna İtalyanca'da. Kaçış artisti, sanatçısı. Öyle şeyleri de vardır. Yani boş bir iş değildir. Çok çok değerli, kıymetlidir kaçanlar.
Çok teşekkür ediyorum. Sıradaki soruyla devam ediyorum.
Tabii ki.
Simon Kar- Simon Karabulut. Dart oyununda beş yüz bir sayısından geri gelinmesinin önemi var mıdır?
Şimdi dartta belli puanlar var. yirmiden başlayarak dilimler var malum. O dilimlerin işte ilk halkasında yani bir tane de içeride halkalar var. Bir halka double çift puan veriyor. Ortadaki halka üç triple yani üçlü puan veriyor. Üçle çarpıyorsunuz. Ne bileyim oku attınız yirmiye denk geldi ama yirminin o baştaki halkasına denk gelirseniz çift kırk puan alıyorsunuz. Üçlüye denk gelirseniz altmış puan alıyorsunuz. Velhasıl birden yirmiye kadar dilimler var, pastalar var. İçeride o şekilde puan kombinasyonları var. Şimdi eskiden beş yüzden galiba yapıyorlarmış. Hep beş yüz birde çok çok uzun yıllardır zaten beş yüz bir üzerinden gidiyor. Yani beş yüz birden bitirmeye çalışıyorsun geriye doğru. Ee, o puanı bitirmek adına da belli kombinasyonlar yapıyorsun. beş yüzde çok daha rahat kombinasyon yapabilirsin. beş yüz bir ise daha ikircikli. Hmm. Yani mesela işte şimdi e, belli kombinasyonlar yaptın. İndin mesela kırka indin, yirmiye indin diyelim son olarak çıkacaksın. Çiftle bitirmen lazım. Bir de öyle bir kural var. Yani yirmiyi iki onla bitirebilirsin. kırkı iki yirmi ile bitirebilirsin. Ee, şey bitiremezsin böyle bir yirmi atayım iki tane de öyle yapamıyorsun. Tek, tekli değil double'a getirmen lazım. O çift halkaya getirmen lazım. Eğer getiremezsen denediğinde her seferinde bu arada her turda her oyuncu üç ok atıyor. Onu da söyleyelim. O üç okla kombinasyon yaratıyorsun. En büyük kombinasyon işte üç tane triple yirmi yaparsan, üçlü yirmi yaparsan yüz seksen yapıyorsun. İndin. E şimdi orada bir var. Onu başka türlü indirmen lazım falan. Hani biraz daha aklı yoran, biraz daha strateji geliştirmeye de olan bunun kombinasyon serileri var bu arada. Bayağı listeler var. Nasıl bitirebilirsin beş yüz biri diye. Yani dart öyle şey bir spor da değil. Hani işte barda eğleniyorlar, atıyorlar baba okları falan gibi değil. Bayağı ciddi. Adamlar buna dört beş saat, beş altı saat antrenman yapıyorlar. Snooker oyuncuları gibi. Çünkü o ciddi bir antrenman gerektiriyor, tekrar gerektiriyor.
Ee, genelde çünkü dart yirminci yüzyılın büyük bölümünde özellikle Britanya'da işçi sınıfının, e, özellikle de daha yoksul kesimin bar eğlencesi, pub eğlencesi gibi algılandığı için aslında sporla çok bağdaştırılmayan bir şeydi. Oyun aslında. Ama bin dokuz yüz seksenlerle beraber bir şey oluyor, değişim. Aynı snooker'da da öyle. Snooker'da bin dokuz yüz seksenlerde benzer bir şekilde bir dönüşüm geçiriyor. Televizyon yayınları devreye giriyor. Ne kadar eğlenceli ve ne kadar aslında bir yandan da stratejik olarak detayların olduğu anlaşılıyor. İşte beş yüz birden düşme meselesi seyircimizin sorduğu gibi. Ya aslında o bir satranç gibi bir strateji geliştiriyorsun. Şu kombinasyonu kafanda sürekli bir matematik permütasyon, kombinasyon. Ne yaparsam çıkabilirim. Rakibin sonuçta sana strateji geliştiriyor o sırada. Yani böyle sanki şişman göbekli abilerin sürekli <laughs> ok attığı bir pub eğlencesinden artık bir büyük spora dönüşmüş durumda. Çok ciddi paralar kazanıyor. Mesela Phil Taylor, ya galiba yanlış hatırlamıyorsam biz de dergide işledik. on altı kez işte dünya şampiyonu oldu. P D C dünya şampiyonu en önemli şey.
Dartçı ismi de mi biliyorsun abi ya?
Efendim?
Dartçı ismi de mi biliyorsun?
Abi anlattık, yıllarca anlattık, bir de dergide de çok işledik yani dartı da.
Hikayelerini de biliyorsun.
on altı kez dünya şampiyonu oluyor. on beş on altı yaşında galiba lise terk. İnşaatlarda çalışıyor. En son galiba bir seramik fabrikasında haftada elli sterline çalışırken, biliyorsun haftalık ücrette futbolcunun ücretleri çok bilinir İngiltere'de, elli sterlin ya. Ee, şu an Türkiye'de fena değil karşılığı da. O zaman için İngiltere'de elli sterlinden bahsediyorum. altmış doğumlu bu arada. Bu bahsettiğim seksenler. Ee, ya bir şeye taşınıyorlar eşiyle beraber. Bir pub'ın yanına taşınıyorlar, yakınına. Pub da Eric Bristow adlı o zamanın önemli dart oyuncularından birinin pub'ı. Ve eşi de buna dart oynamayı sevmeye başladığı için şey alıyor, bir tane dart seti alıyor ve sürekli çalışmaya başlıyor. Abi adam yirmi altı yirmi yedi yaşından, yirmi yedi yaşından sonra bildiğin e, büyük bir e, dart makinesine dönüşüyor. Lakabı Power bu arada. Tam bir içindeki güç öyküsü. Çünkü büyük bir güç timsali. O yokluktan gelip tarihin en büyük sporcularından birine dönüşüyor Britanya'da. Yani çok acayip bir efsane yani. Ondan sonra çok saygı duyulan bir figür. Dart'ı başka bir yere taşıyor. Yani Dart'ın Michael Jordan diyebiliriz bu arada. Net bir şekilde. Ve şey de enteresandır. E, şu an galiba böyle yedili rakamlarla falan bir şeyi var. Serveti var. Milyar, milyon sterlinler falan ciddi bir serveti var. elli sterlinden geldiği nokta müthiş bir içindeki güç öyküsü bence. Okay. Ve ondan sonra nesillere etki ediyor. Şu an galiba en son on beş on altı yaşında dünya şampiyonasına katılanlar var. Dart çünkü işçi sınıfının sonradan hani dartçı olduğu çok hikayeler vardı. İşte adam elektrikçidir, dart şampiyonu olur. Peter Wright mesela. Böyle bir, bir sürü hikaye vardır. Şimdi on beş on altı yaşında kendini tamamen baştan darta veren profesyonel dartçılar, sporcular olmaya başladı. Babanın etkisi bu.
Çok teşekkür ediyorum. Ege Onur'un sorusuyla devam ediyor.
Tamam.
Favori spor filmleriniz hangileri diye sormuş.
Oo. Ya bugün çok geniş sorular var yalnız. <laughs> Hadi e, sen sen say, ben senden ilham alayım. Ben mi sayayım?
Abi
Hemen söyleyeyim dur. Field of Dreams diyeyim, çok severim. E, Kevin Costner beyzbol filmi.
hı hı.
Bu arada boks, beyzbol, e, bu filmlerin, yani bu sporların filmleri daha çok şey yapılıyor. Bir de Amerikan sinemasının tabii etkisi var.
Futbol.
Green Street Holigans.
Aa, güzel.
Benim en sevdiğim film iki filmden biri.
Elijah Wood da oynamıştı değil mi şey?
Evet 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 tabii.
Ee,
Çok severim.
hadi orada futbol Damn United seversin kesin.
Damn United tabii tabii tabii.
Brian Clough hikayesi.
Müthiş film.
Başka ne var? Bak sayalım. Hoop Dreams bir belgeseldir ama bence sinema filmi kalitesindedir. Olağanüstüdür Hoop Dreams. Ee, onun dışında böyle çok yeni Moneyball bence de güzel.
Moneyball güzel filmdi. Moneyball
Kaç olduk? on tane toplam söylememiz lazım. Beşer tane.
beş ya da altı olduk.
Color of Money bak. Ee, Paul Newman'la Tom Cruise'un şey filmi, Bilardo filmidir.
Oo.
Güzeldir.
Bilardo filmi.
Bilardo. İlk Hustler'dır altmışlarda Paul Newman'ın oynadı ama sonra devam filmi daha popüler olmuştur. seksenlerdeydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Color of Money. Sporları düşünüyorum. Amerikan futbolunda çok var. Rudy var. Çok iyi filmdir. Any Given Sunday zaten çok iyi filmdir. Boksta e, Rocky zaten söylemek <laughs> lazım. İlk Rocky hakikaten çok iyi filmdir bu arada.
Doğru doğru.
Sonraki seri de güzeldir de sonra artık şeye dönüşmüştür.
İlk Rocky çok iyi film ya.
Çok iyi. Zaten senaryo Oscar almamış mıydı?
Galiba.
Rocky, şey Sylvester Stallone. Başka senin aklına gelen yok mu? Düşünüyorum. Amerikan şeyi düşündüm. Golf'te var mıydı? Ha şey var. Bull Durham var bak. O da güzel filmdir. Hmm. Beyzbol filmi. Başka? Kevin Costner güzel filmlerde oynamıştı. Ha, aklıma geliyor. Şimdilik aklımıza gelenler bunlar.
Onu buldun.
Aa futbolda şey var ya. E, Cehennemde iki devrenin sonradan yeniden çevrimi gibi oldu ya. Zafere Kaçış var. Güzeldir.
Hmm, evet evet.
Victory. Rush bak, Formula bir filmi. Rush iyi filmdir mesela yakın zamanda bence. Niki Lauda, James Hunt hikayesi. Oradan bak Borg McEnroe da bence tam hak ettiği değer verilmeyen iyi bir tenis filmi. Yani Borg McEnroe'nun özellikle Björn Borg'un karakterini orada verme açısından benim, benim hoşuma gitmiştir yani. Ee, şey film değildir. Ee, sinema bu arada belgeselleri söylemiyoruz o yüzden.
Yok, yok.
Belgesel çok var. Sinema filmi olarak herhalde bayağı bir saydık ya. Ne dersin? Bayağı.
Yani bizim atladıklarımızı da yorum olarak yazabilir arkadaşlar.
Kesin alta gelir. O kadar çok var ki. Aynen o kadar çok var ki.
Çok teşekkür ettim o zaman. Devam ediyorum.
Teşekkür ederim.
Sevgili <laughs> Doktor Sağ Bırakmayan sormuş. Futbolda sırt numaralarıyla oynanan mevkilerin özdeşleşmesi nasıl olmuştur? on oyun kurucu, dokuz santrafor, yedi sağ kanat, on bir sol kanat gibi.
Ya bu tabii ki başta ilk e, İngiltere'de futbolun çıktığı yerde e, dizilişe göre işte kaleciden başlıyorlar. Bir diyorlar. Birden on bire kadar on bir oyuncuyu pozisyonlarını diziyorlar. E, Britanyalıların sonuçta o zamanlar daha çok kullandığı dört dört ikimsi bir sistem olduğu için de pozisyonlar ona göre şekilleniyor. Yani işte bir kaleci, iki sağ bek, üç sol bek, dört beş stoperler, yedi sağ kanat, on bir sol kanat, sekiz iç, dokuz striker yani forvet. Değil mi? on da arkasında orta sahada onu destekleyen oyuncu gibi, ikinci striker gibi ya da hücuma dönük orta saha gibi.
Buradan şekilleniyor aslında. Ya zamanında tersten yapsalarmış yani.
Doğru.
Biri golcüden başlasalarmış muhtemelen öyle olacakmış. Hani zaten kültür böyle bir şey yani böyle gelişiyor. Ee, ama işin enteresanı bence sonradan hani sistemler geliştikçe ve farklı ülkelerde İngiltere'den futbol başka yerlere gittikçe işte Güney Amerika mesela en önemli örneği. Arjantin mesela kendi sistemi oluşuyor. Çünkü Arjantin daha izole, gemiyle ulaşılabiliyor falan. Futbolda o kadar etkileşim ilk baştan sonra çok fazla olmuyor hemen. O yüzden de şeyde çok güzel anlatır bunu. Jonathan Wilson Arjantin futbolu üzerine kitabı vardır. Ee, orada da anlatıyordu yanlış hatırlamıyorum.
Kirli yüzlü melekler mi?
Aynen, Kirli Yüzlü Melekler. Orada da anlatıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çok iyi kitaptır bu arada. Ee, şey e, kendilerine özgü bir diziliş yapıyorlar mesela. Orada beş numara o yüzden şeydir. E, defensive midfielder yani topu tutan e, savunmaya yönelik orta saha oyuncusu. O yüzden işte Mascherano gibi işte büyük yani oradan çıkan böyle savunmaya yönelik orta saha oyuncuları hep beş numarayla çıkarlar. Veron yanlış hatırlamıyorsam beşti diye hatırlıyorum. Yani onlar da mesela beş stoperken Britanya'dan çıkan şeydir görev futbol dizilişinde orada başka bir şeye dönüşüyor. İşte İtalyanlarda biliyorsun regista oluyor. Yani o numaraların anlamı işte çok, ben İtalyanların zaten herkes sever de e, trequartista yani on numara ya da yaratıcı oyuncu. Regista ile trequartista'yı ayırmak orada şeydir, önemlidir hani farklı bir şey. Çünkü mesela Pirlo yanlış regista tanımına çok uyan bir oyuncudur. İşte trequartista da Baggio mesela. Yani hem gol atan hem skorer Maradona yani e, gibi. Ee, yani her böyle kültürel olarak aslında yayılmışlıkları da vardı. Çünkü diziliş değişir. Ona göre roller de benimsenir ama genel herkesin kabul ettiği daha çok Britanya'dan çıkan o roller olduğu için. Ee, yani beş numara, altı numara, yedi numara ama Arjantin kültüründeki ben çok severim. Yani o beş numaranın bir tanımı vardır ve şeyi vardır. Daha belirgindir. Ee, ki onlar yıllarca biliyorsun Arjantin'de üçlü savunma çok oynadılar savunmada. Milli takımda da işte Ayalalı özellikle doksanlar iki binler dönemi. Ee, İtalyanların o tanımlamalarını çok severim. Hatta fullback'e de çok güzel bir şeyleri vardı ya. Back, Facchetti üzerinden nefis. Onun da bir lakabı vardı, unuttum. İtalyancası çok güzeldi. Neyse. Akan böyle bir şeyi vardı. <laughs> Bir de İtalyancanın o şeyi çok tatlı ya, şiirselliği. Ya trequartista diyorsun baba şey gibi ya.
Müthiş.
Titan gibi yani böyle sahaya hükmediyor ama öyle zaten. <laughs> Sanatçı, fantazista. Yani fantazista. Evet.
Çok teşekkür ettim. <laughs> Mehmet Yüksel'in sorusuyla devam ediyorum.
Evet abi.
Ya bu sorunun muhatabı sen misin emin değilim ama.
Muhatap derken.
Şimdi anlayacaksın.
<laughs> Tamam, merak ettim.
Şimdi anlayacaksın. Kaan Kural neden Grand Slam'i Grand Slam şeklinde telaffuz ediyor?
Hı. Gördüm bunu yorumlarda.
Ya bunu Kaan Kural'a <laughs> sormak lazım gibi sanki.
Gördüm. Ya e, tahminim söylüyorum. Şimdi Kaan abi saygısızlık olmasın. Bizde şöyle bir şey var, yerleşmişlik. Özellikle seksenlerde televizyon izleyenlerde ve teniste. E, Kaan abi de zaten o jenerasyon yani yetmişler doğumlu. E, Slam mevzusu, slam kelimesi aslında İngilizceden, evet. E işte Grand Slam'de daha önce galiba burada açıkladık işte bridge'den geliyor diye büyük başarı elde etmek, büyük seri başarı elde etmek, evet. Bütün oyunları çözmek ve başarmak anlamında geliyor. Bridge çünkü çok müthiş bir oyundur o da. Oradan geçiyor. Önce hatta golfe geçiyor, sonra tenise geçiyor. <clears throat> Grand Slam yapmak. Ama bunun Fransızcası da var. Yani Fransızca dil olarak yirminci yüzyılın başında ve ortasına kadar neredeyse çok daha hakim dil olduğu için dünyada İngilizceye nazaran. Hatta işte bütün büyük kuruluşların e, kısaltması Fransızcadır. Yani e, şeyleri, e, baş harflerini çözdüğünüz zaman Fransızca da İngilizceden gelmez. Onun gibi düşünün. Burada şelem kelimesi vardır. Slam'in Fransızcası. Türkçe'ye de benim tahminim, bildiğim kadarıyla, araştırdığım kadarıyla Grand Slam değil Grand Chelem olarak geçiyor. Slam. Yani o okunuş çok yerleşme mevzusu, yani Fransızcadan gelme mevzusundan kaynaklanıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü biz de yayınlarda, benim de dilimde mesela ben ilk iki bin beş iki bin altı tenis anlatmaya başladığımda ben de çoğu zaman Grand Slam diyordum. Hı hı. Ama hani Britanya, Anglo-Sakson kültürü onu Grand Slam olarak kullanıyor. Ama Fransız, yani tenisin bir de kültüründe Fransa'nın etkisini hep burada anlattık. Yani işte Jeu de Paume'du, Fransa'nın tenis kültürüne çıkışına etkisinin, e, kraliyetin ve o dönemin aristokratlarının, burjuvasının etkisini çok fazla anlattık burada. O şlem e, o yüzden çok yerleşmiş olma ihtimali çok yüksek. Kaan abi de oradan alışkanlıkla kullanıyor olabilir diyeyim ama tabii kendisi daha yanıtlar.
Eyvallah. Hmm. Umut'un sorusu, sorusu değil yorumuyla devam ediyorum.
Evet.
Şöyle yazmış. Basketbolda güzel malzeme var ve basketbol konuşulurken daha fazla keyif aldığımı hissettim bu programda. Her program en az bir basketbol sorusu sıkıştırmalıyız diye yorum yazan arkadaşlara bir çağrıda bulunmuş.
O zaman soru bekliyoruz yani. Bunun bir cevabı yok çünkü. <laughs>
Caner Eler eski basketbolcu olduğu için arkadaşlar profesyonel seviyede çok keyif alıyor konuşurken tabii ki.
Estağfurullah. E tabii daha şey oluyor, rahat, böyle keyif alıyorum. Yani birçok spordan keyif alıyorum biliyorsun da. Hepsinden keyif alıyorum. Bir soru daha vardı galiba, onu yanıtlamadık. Ee, hangi spordan sevmiyor, sevmediği spor var mı diye. Konuşuruz onu da. <laughs> Sevmediği demeyeyim, daha az keyif aldığın sporlar olmasa, olmadan olmaz zaten.
Tamam, bir daha yaz, yazsın o zaman izleyin.
Bir daha lütfen, bir daha yazalım.
Yani yine sipariş.
Ya şaka bir yana basketbol sorusu gelirse yanıtlarız tabii ki. Neden yanıtlamayalım? Bitti mi?
Abi çok teşekkür et.
Ha bitti.
Sorular <laughs> bitti. Su gibi aktı vallahi bugün.
Aa, vallahi güzel.
Ee, keyifler yerindeydi. Çok güzel program. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Kaan abi adına soru bile cevap.
<laughs> Abi başkası adına bile soru cevapladık.
<laughs> Şimdi Kaan abi demiş, hayır öyle değil diyebilir yani.
Durdurulamıyoruz. Abi çok teşekkür ediyorum. Tamam. Kapatman için topu sana atıyorum.
Tamam. Senin de ağzına sağlık. Bugün senin kıyafetine sataşmadım çünkü bugün sanki böyle bir daha resmi bir şeyler var gibi hissettim. Evet.
Seninle çıkışta bir şeyler içmeye gideceğimiz için bugün kıyafetime <laughs> özen gösterdim.
Aa. <laughs> Vay.
Unutmadın inşallah bu randevuyu.
Ben de sportif tişörtümle gelerek. <laughs>
Aynen.
İyi o zaman ben daha fazla kızarmadan bitireyim. Ee, M G İşbirliği hazırladığımız Sıkça Sorulan Sorular programı bir bölümün daha sonuna geldik. Yine sorularınızı bekliyoruz. Spor takvimi yoğun bir şekilde ilerliyor. Farklı sporlardan, basketbolda olduğu gibi merak ettiğiniz şeyleri her zaman yanıtlamaya çalışacağız. Ben Caner Eler, Armağan Öküş'le beraber sizlere bu haftalık veda ediyoruz. Hoşça kalın.